Merhaba arkadaşlar, Altın Kanatlar kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah uyandığımda pencereden baktım, her yer beyaza bürünmüştü. Kar yağdığı için kümesimi açma işlemini geç saate bıraktım. Saat 10 gibi aşağı indim kümesimi açmak için. Beni ilk karşılayan tabii ki her zamanki gibi kazlarımdı. Neşeyle karşıladılar. Kapıyı açar açmaz dışarı fırladılar ve ömründe ilk kez kar görmüş çocuklar gibi sevinç çığlıklarında bulundular. Hemen kümeslerime geri döndüm. Şöyle bir etrafa bakındım. Küçük kral dışarıda kalmış gece. Dolap kümesimi açtım. Çeto'ya günaydın dedikten sonra yemin suyunu kontrol ettim. Daha sonra albaya geçtim. Albayı da kontrol ettikten sonra diğer kümesimi açmaya geçtim. Büyük krala bak sen, akşam bu kümese tünemiş. Kumsal ve annesini çıkardıktan sonra yeşil kümese geçiyorum. Büyük bir izdihamla dışarı çıktılar. Kapı çengelini taktım. Şöyle bir etrafa bakındım. Pençe yine rahat durmuyordu. Etrafta biraz gezindikten sonra yanıma geldi. Elimi gagaladı. Benden yem istiyordu. Belli ki çok acıkmıştı. Ben de ona hemen yem koydum. Tabii o çağırana kadar yanımdan ayrılmadı. Çingenelik yaptı gördüğünüz gibi. Hazırladığım yemi vermek için yanıma çağırdım. İlk başta naz yaptı, gelmedi. Bana biraz kırılmış sanki ama sonra dayanamadı, geldi. Hemen onu hop aldım. Yeme koydum ve hemen yemeye başladı. Yemini yerken kafayı kaldırıp teşekkür etmeyi ihmal etmedi. Kümes açma işlemini tamamladıktan sonra kar tekrar başlamıştı. Tavuklarım gölgeliklere sığındılar. Tavuklar karın altında kalmayı ve karda yürümeyi pek sevmezler. Bu arada videonun sağ üst köşesindeki ayrıntıyı fark edenleri yoruma bekliyorum. Acaba ayrıntıyı fark edebilecek misiniz merak ediyorum. Kümeslerimi ilk açtığımda kazlarımı çıkarmıştım. Ancak hava kar yağışlı olduğu için ve dışarıda yiyebilecekleri hiçbir şey olmadığı için içim el vermedi. Kazlarımı içeri almaya karar verdim. Onları hızlıca kovaladım, içeri kapattım. Kapıyı da sağlamca kapattıktan sonra evimin yolunu tuttum. Yıkılmayın, ayakta kalın, hoşça kalın.